Merhaba arkadaşlar, Kolay Yap Tasarım'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü Unity dersimizde yerden sağlık torbaları toplamayı öğreneceğiz. Sağlık paketleri toplayacağız ve oyun içerisinde sağlığımız azaldığı zaman tekrar tam sağlığa dönüşebileceğiz. Bugün bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Tabii bunu yine farklı şekillerde yapabiliriz. Örneğin zamana bağlı şekilde yapabiliriz. Yani belli bir süre bir yerde saklandığımız zaman sağlığımız artabilir. Ya da belli bir tetikleyicinin içerisinden geçtiğimizde sağlığımız tekrar artabilir arkadaşlar. Bunun dışında haritanın farklı yerlerine sağlık paketleri saklayabilirsiniz örneğin. Ve oyuncu bunun yanına gelip işte örneğin işte F olabilir, E olabilir, bir tuşa bastığı zaman alır ve sağlığı tekrardan tamamlanabilir arkadaşlar. Bunu farklı farklı şekillerde senaryonuza dahil edebilirsiniz. Şimdi biz daha önce ne yapmıştık? Yerden mermi toplamıştık değil mi arkadaşlar? Aslında aynı yöntemle yapabiliriz bunu da. Yani şöyle demek istiyorum. Öncelikle ben silahlarımın bir tanesinin içerisindeki ateş etme scriptini açacağım arkadaşlar. İsim sizi yanıltmasın, ateş etme scriptinin aynısı, ufak tefek farkları vardı. Ama temel olarak alacağımız alan aynısı, yani sizde olan ateş etme scripti. Şimdi arkadaşlar biz bu yerden mermi toplama işlemini şurada halletmiştik. Bakın burada halletmiştik. O zaman ben bunu alıyorum, kopyalıyorum. Neyin içerisine yapıştıracağım arkadaşlar? Benim sağlıkla ilgili bir scriptim vardı değil mi? Benim player'ımın içerisinde player health'im vardı. Çok güzel. O zaman bu player health içerisine bunu arkadaşlar yapıştırabilirim ilk olarak. Yapmam gereken ilk adım bu. Şimdi bu kodlar arasında uzaklık ve hit değerleri bulunuyor. Yani bir raycast hitimiz varmış, ışın gönderiyormuşuz ve bu ışınla olan aramızdaki uzaklığa göre tag'i belirli bir tag olan cisme E butonuna bastığımız zaman ne olsun, belirli işlemler gerçekleşsin şeklinde yapıyormuşuz. O zaman şöyle bir şeye ihtiyacım var. Öncelikle raycast hit'e ihtiyacım var arkadaşlar. Çünkü bunun içerisinde yok değil mi? Bir raycast yok. O zaman raycast adı hit olan bir raycast ekledik. Ve bir de uzaklık ekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada hemen kopyalıyorum. Şu raycast hit'in altına bu uzaklığı yapıştırıyorum arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey yapabiliriz.
Tag'i öncelikle değiştirelim. Tag'e ne diyelim arkadaşlar? Health Pocket demek istiyorum arkadaşlar. Sağlık paketi gibi bir şey olsun mesela. Direkt sağlık paketi şeklinde de yazabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. Şimdi burası tabii ki değişecek. Ne olarak değişecek arkadaşlar? Ben hangi değeri değiştirmek istiyorum? Player health değerini değiştirmek istiyorum. Ama belirli bir rakamda eklemesini istemiyorum arkadaşlar. Benim amacım şu. Benim maksimum bir sağlığım var. Ki o zaman madem varsa şöyle bir şey yapalım. Public float max health diyelim arkadaşlar. Benim maksimum bir sağlığım var ki buna hatta varsayılan değer girelim. Bu arada arkadaşlar sanırım daha önce şurada da bir varsayılan değerimiz vardı. Şu şekilde. Yani şu anda bir hesaplama yapacağımızdan dolayı her ihtimale karşı şunu silin gitsin arkadaşlar. Şu şekilde olsun sizde de. Tamam. Benim maksimum sağlığım demiş olduğum gibi var. Oyun içerisinde düşmanlarla işte savaşacağım ve savaştığım zaman şurası neydi benim anlık sağlık durum, yani aşağıya doğru düşen bir sağlık durumum vardı. Benim bu sağlığım azalacak arkadaşlar. O halde benim maksimum sağlığımdan bu anlık sağlık durumumu çıkarttığım zaman ortaya yeni bir değer çıkacaktır değil mi? Ben işte o değer kadar ekletmek istiyorum ki sonuç olarak yüze denk gelsin. Yani benim maksimum sağlığıma denk gelsin. Onu da şöyle bir şey yapabilirim. Mesela float derim arkadaşlar. Ve e, eklenecek sağlık diyelim hadi buna da. O zaman şuna eklenecek sağlık. Tabi arkadaşlar bunun ne anlama geldiğini yazalım şimdi. Eklenecek sağlık eşittir. Evet, max health eksi player health değeri kadar olsun. Yani ne demek istiyorum? Evet, benim maksimum sağlığım var. Oyun içerisinde savaştım. Bu ikisinin farkı kadar eklenecek sağlık durumu oluşsun. Ve benim player'ımın yeni sağlık durumu bu durumda bu olacak arkadaşlar. Yani bu kadar daha ekleyecek. Şurada artı eşittir'i görüyorsunuz. Yani eklenecek sağlık kadar daha ekleyecek anlamına geliyor arkadaşlar. O halde şunu hemen hızlı bir şekilde kaydedelim arkadaşlar. Yani benzer bir mantığı farklı farklı yerlerde yaptık zaten. Mermi sistemlerinde falan hep benzer mantıklarla yaptık arkadaşlar. Şimdi sahneme geliyorum.
Öncelikle buraya atsın. Güzel. Uzaklık değeri diyor arkadaşlar. Yani ışın neye olan uzaklığı olsun? Benim oyuncuma tabii ki. Ki bunun içerisinde weapons var. Mesela benim bütün silahlarıma olan uzaklığı kadar bir değer olsun. Çünkü bu zaten benim oyuncumun içerisinde olduğundan dolayı. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben uygun bir alan bulmak istiyorum. Öncelikle şurası olabilir. Burası olabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar üç D Object'ten bir tane kapsül ekleyelim mi? Geçen sefer bir küp eklemiştik. Şimdi bir kapsül ekleyelim arkadaşlar. Şimdi bu kapsülüme şöyle bir tane bir materyal atayım rastgele bir şekilde ki çok da böyle bembeyaz da durmasın. Bu benim sağlık paketim olsun arkadaşlar. Tabii ki dışarıdan farklı sağlık paketi objeleri indirebilirsiniz. Onlara e, bir collider vermeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi dedik ki bunun tag'i, add tag bölümüne giriyorum arkadaşlar. Yeni bir tag ekleyeceğim. Health paket mi demiştik arkadaşlar? Health paket demiştik değil mi? Şuraya geliyoruz. Bakın health paket demişiz. Güzel. Biraz hızlı gidiyor olabilirim. Özetleyeceğim zaten videonun sonunda. Şimdi o halde buraya geliyorum. Benim kapsülüme health paketi ekliyorum arkadaşlar. Yani tag'i health paket olmuş oldu artık. Şimdi bakalım acaba formüllerimiz çalışacak mı? Çok güzel. Doğduk. İleri git dedi. İşte oyunumuzda ileri doğru gidiyoruz. İleri doğru giderken bir düşman gördük. Ya da o bizi gördü. Ateş ediyor. Ateş ettiği zaman bizim sağlığımız azalıyor arkadaşlar. Sonra ileride başka düşmanlar daha gördük. Ve onlarla işte savaşacak oyuncu. Güzel. Bu da bizimle savaşmaya başladı. Ve sonuçta bir yetmiş canımız kaldı arkadaşlar. Oyun içerisinde devam ederken aa, bir tane bir sağlık paketi gördük. Güzel. Bu sağlık paketinde E'ye bastığımız zaman gördüğünüz gibi aldı ve sağlığım tekrar maksimum sağlığa, yani yüze çıkmış oldu. Az önce neydi? yetmiş miydi? yetmiş ise eklenecek sağlık demek ki otuz durumuna gelmiş olmuş ve ben bu sağlık paketini aldığım zaman tekrar yüze çıktı arkadaşlar. Güzel. Şimdi birazcık daha aslında yani bunun yanına geldiğimiz zaman farklı şeyler de olmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım.
Daha önce işte bu ekrana yazı yazma eğitimlerini farklı farklı şekillerde gördük. Yani bu durumlarda yapılabilir mi? Evet, gayet tabii yapılabilir arkadaşlar. Şöyle bir şey diyeceğim. Zaten bunun içerisinde U I kütüphanesi varmış. Demek ki yaptık mı? U I kütüphanesi varsa yapmışızdır diye tahmin ediyorum ama belki de testten falan kalmıştır. Şimdi arkadaşlar öncelikle yazı ekleyeceğimiz için using unity engine nokta U I kütüphanesini buraya eklemeyi unutmuyoruz. Yani bu satırı mutlaka ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Public diyorum arkadaşlar. Yani oyun içerisinde buna bir müdahalemiz olacak. Text olacak ve adına da bilgi demek istiyorum. Yani bir bilgi yazısının, yani bir bilgi yazısı alanının olmasını istiyorum arkadaşlar. Ve şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer arkadaşlar bu ışın değerinin olduğu yerlerdeyse, güzel. Şuraya eklememde bir sakınca var mı? Yok. Bilgi nokta text eşittir. Yani benim e, bilgi tekstimde şu yazsın. Sağlık paketi almak için E tuşuna bas desin arkadaşlar. Mesela böyle bir şey olabilir. Ctrl S diyorum ve buraya geliyorum arkadaşlar. Şimdi player'ımdayım. Player health içerisine bir bilgi alanı geldi gördüğünüz gibi. Şimdi benim canvas'ım içerisinde bununla ilgili bir text alanı yok tabii ki. Canvas'ım içerisine o zaman ben bir tane U I bölümünden text alanı ekliyorum. Ona da işte bilgi diyeceğim. Rengini kırmızı yapacağım arkadaşlar. Şöyle olsun, merkezde olsun bu. Şurada zaten görüyorsunuz. Best fit diyeceğim ki alanıma uygun büyüklükte olsun. Ee, şöyle yapalım. Şöyle çift tıklayarak gelebiliriz buraya. Güzel. Merkeze alsın.
Şöyle ortada bir yerde yazsın arkadaşlar. Değil mi? Böyle boyutlarını falan da ayarlayalım. Tamam. Böyle bir şey olsun. E, tamam. O zaman şuradaki player'ımın buradaki text box alanına şu yeni eklemiş olduğumu eğer ben eklersem bilgi text'i alanına herhalde çalışır. Yani bir deneyelim. Bakalım çalışacak mı? Yani tabii şu anda oyun içerisinde sabit bir şekilde yazdı arkadaşlar. Durun, hatta başlamadan önce onları da bir e, düzeltelim kod içerisinde. Şimdi oyuna başladığımız zaman bilgi nokta enabled durumu false olsun arkadaşlar. Oyuna başladığımız zaman bu varsayılan olarak pasif durumda olsun. Ama ben bu e, alana girdiysem, yani bu alanın içerisindeysem arkadaşlar, yani benim ışınım değiyorsa bu health paket e, tag'i olan cisme, o zaman bilgi nokta enabled durumu eşittir true olsun arkadaşlar. Yani aktif olsun, çalışsın. Bunun dışına geri çıkabilirim arkadaşlar, değil mi? Eğer bunun dışına geri çıktıysam şunun dışarısına almam yeterli olacaktır. Şunun aynısını buraya alırsam çalışır. Kaydet dedim. Bakalım şimdi. Dediğim gibi bir özet olacaktır arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an ekranımda herhangi bir bilgi yazısı yok arkadaşlar. Güzel. Şimdi geliyorum. Buradaki arkadaş bana ateş ediyor. Canım düşüyor. Ben bu arkadaşı ateş ettim ve öldürdüm. Şimdi hızlı bir şekilde gelelim şuraya diğerlerine takılmadan. Bakın gördünüz mü? Sağlık paketi almak için E tuşuna bas. Ben uzağa gittiğim zaman kayboluyor. Yakınına geldiğim zaman geliyor. Ve E'ye bastığım zaman alıyorum. Sağlığım yüze çıkıyor arkadaşlar tekrardan. Değil mi? Çok güzel. Şöyle bir şey yapabilir miyiz son olarak? Şu kapsüle doğru gidelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bunun bir kontrol C, kontrol V diyerek bir kopyasını oluşturalım. Ve bu kopyayı da nereye alalım? İşte şuraya bir yere alalım.
Güzel. Şimdi hemen şöyle oyun içerisine tekrar girelim. Güzel. Oyuncumuz doğdu. Şöyle bir silahlı doğmuş olsun hatta. Gelecek burada işte savaşmaya başlayacak. Canı düşecek belki. Sonra şunun kodlarını da düzeltme yapmak lazım. Savaşta bu şekilde canı düştü yetmiş dokuza. Buradan geliyor. Bir tane sağlık paketi görüyor arkadaşlar. Ve evet butonda yazdı. Gayet güzel. E'ye basıyor. Alıyor. Canı tekrar yüze çıkıyor. Sonra arkadaşlar başka birini daha görüyor. Yine savaşıyor. doksan sekize düştü şu anda. Bu şekilde bakın. Sağlığı düşmeye devam ediyor. Evet. Şimdi kırk üç canı kaldı. Hemen başka bir tane sağlık paketi gördü ve E'ye bastı. Tekrar sağlığı yüze çıktı. Maksimum değerimiz yüzdü arkadaşlar. yüzün üzerine çıkmamış oldu böylece. Yani aslında bu kadar kolay. Hemen kolay derken az önce biraz hızlı geçtiysem şimdi son olarak özetini gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar isterseniz hemen şöyle hızlı bir şekilde özetini geçelim arkadaşlar ve anlamayanlar da iyice artık durumu anlayabilsinler. Şimdi arkadaşlar biz dedik ki daha önce bir yerden mermi toplama scripti yapmıştık dedik ve bunun aslında aynısını kullandık burada. Dediğim gibi farklı şekillerde de kullanabilirdik. Eğer isterseniz yorum bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, tabii biraz sonra hani başka hangi hatalarla karşılaşabileceğinizi de söyleyeceğim ki eğer videonun tamamını yani buraya kadar en azından seyrettiyseniz bu problemleri yaşadıysanız anında siz de çözebileceksiniz. Günlerce başınız ağrımadan çözüme ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Tabii ki mümkün olduğunca hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum ama bazen yetişemediğim durumlarda gerçekleşiyor. Şimdi bizim bir player health'imiz vardı arkadaşlar. Bu neydi? Bizim oyuncumuzun sağlığı. Yani oyuncumuz oyun içerisinde doğduğu zaman belirli bir sağlık değeriyle doğuyordu, değil mi? İşte bu belirli sağlık değeri oyun içerisinde azalabilir. Biz bununla ilgili farklı kodlar yazmıştık daha önce. Yani düşmanlarımız bize ateş ettiği zaman, onların ateşi bize değdiği zaman arkadaşlar sağlığımız yavaş yavaş aşağı doğru düşüyordu. Sağlığımız azalacaktır ama ihtiyacımız olan bizim tekrardan max health dediğimiz yani maksimum sağlık değerine geri ulaşmak istiyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl yapabiliriz? Bizim maksimum canımızdan yani yüzden ne kadar sağlığımız kaldıysa bunu çıkartırsak işte o kadarlık ekleyecek sağlık olmasını isteriz. İşte bu yüzden eklenecek sağlık alanını eklemiştik.
Ve bunu da hemen şurada tanımını gösterdik arkadaşlar. Eklenecek sağlık eşittir maksimum sağlığımız ve o anki anlık sağlık durumumuz arkadaşlar. Bunu eklenecek sağlık olarak buradaki bölüme ekledik. Ve bizim bir e, şu şekilde kodumuz vardı. Bu kodu daha önce kullanmıştık arkadaşlar. Bugün yine aynı kodu kullanmak istedik. Tabii ki bu kodu kullanırken eksik olmaması için request hit ve uzaklık şekilde iki tane değer alanı girmemiz gerekiyordu. Ve bunları da girdik arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Ve dedik ki eğer dedik bizim ışınımızın değmiş olduğu tag'in adı health packet ise şu işlemleri gerçekleştir dedik arkadaşlar. Burada bizim için önemli olan e, şuradaki alan değil. Aslında burasını bilgi amaçlı yaptık birazcık daha. Şuradaki alandı değil mi? Yani buna bizim ışınımız değdiği zaman ve eğer E butonuna basarsak, ışınımız değerken E butonuna basarsak öncelikle bu game objesini sahneden kaldır ve benim anlık sağlık durumuma eklenecek sağlık kadar bir ekleme yap dedik arkadaşlar bununla birlikte. Ve böylece bizim eklenecek sağlık kadar anlık sağlığımızı eklersek ne olacaktır? Yani çok basit bir matematikle maksimum sağlığa ulaşacağız. Yani yüze ulaşmış olacağız arkadaşlar. Aslında yaptığımız işlem bu kadar basitti, bu kadar kolaydı arkadaşlar. Sonrası zaten text alanlarını biliyorsunuz. Daha önceki derslerde tekrar tekrar üzerinden geçtik ve muhtemelen yine tekrar tekrar üzerinden geçeceğimiz bir alan. Yanına geldiğim zaman eğer ışığımız değiyorsa arkadaşlar e, şuradaki yazıları yazsın. İşte sağlık paketi almak için E tuşuna bas gibi bir yazı yazsın dedik. Ve bu alanın, yani bilgi alanının ekranımızda sabit olarak kalmasını istemiyorduk arkadaşlar. Oyunun başlangıcında bunun durumunun false olmasını, yani kapalı olmasını istedik. Ee, sadece bu bizim ışınımız değdiği zaman aktif durumda olması, eğer tekrar geri dışına çıkarsak tekrar geri false durumuna dönmesini istedik. O yüzden buradaki satırları oluşturduk arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadardı. Kolay bir dersti ama merak da edilen bir ders aslında bu. Kimi zaman bazı şeyleri öğreniyorsunuz. Kimi zaman yapabilecek hale geliyorsunuz. Bu seviyeye ulaşıyorsunuz. Ama yine de ya işte acaba bu nasıl yapılır, şu nasıl yapılır gibi düşünebiliyorsunuz arkadaşlar. Aslında eğitim serimiz içerisinde bundan dolayı birçok şeyi böyle küçük küçük daha önceki anlatmış olduğumuz dersleri bir araya getirerek de oluştuğumuz anlar oluyor.
Yani bunun tek yapılış yöntemi bu mu? Tabii ki değil arkadaşlar. Ama demiş olduğum gibi sizler ne kadar artık bilgiye ulaşmaya başladığınızı görmenizi istiyorum. O yüzden ara ara önceki dersleri farklı şekilde yorumlayarak daha yeni neler yapabilirsiniz onları da göstermek istiyorum arkadaşlar. Eğer daha farklı bir şekilde yapmak istiyorsanız bunu yorum bölümünde yazarsanız tabii ki yardımcı olurum. İlerleyen derslere eklemeye çalışırım arkadaşlar. Önümüzdeki derslerin konusu belli ama araya sıkıştıracağım dersler olabilir. Sizlerin yorumları bu konuda önemli yani. Arkadaşlar ve son olarak da hangi hatalarla karşılaşabilirsiniz bunu söyleyeceğimi söylemiştim size. Mesela şöyle bir şey olabilir. Yani bunun hata çıkartacağını sanmam ama her ihtimale karşı belki çıkartır diyerekten Player Health'in daha önce şu şekilde yanında bir yüz F vardı. Burada hesaplamaya dahil olduğundan dolayı belki bir sıkıntı çıkartabilir. O yüzden şu hale getirin arkadaşlar. Yani yanındaki yüz F bölümünü silin. Zaten e, public float de-, değeri şeklinde verdiğimizden dolayı yani motor içerisinde bunları düzenliyoruz arkadaşlar. Yani onları orada vermenin çok da bir alemi yok aslında. Buradan değerleri kendimiz giriyoruz. İkinci olarak arkadaşlar, yani kodları doğru şekilde yazdığınıza eminseniz ve geldiniz ki şunun yanına kadar E'ye basıyorsunuz, basıyorsunuz almıyor. E'ye basıyorsunuz, basıyorsunuz hiçbir şekilde kabul etmiyor. Bunun, e, tabii birçok sebebi olabilir ama hani ben daha önce test yaparken şununla karşılaştım. Bu çok küçük olduğu zaman, özellikle bu collider alanı çok küçük olduğu zaman arkadaşlar ışınınız değmeyebiliyor. Eğer ışınınız değmezse de almaz tabii ki arkadaşlar. O yüzden ışınınızın değdiğine emin olun. Şu bilgi alanlarını yapmak bunun için de aslında bir göstergedir. Yani ışının değdiğinin de kanıtı olmuş oluyor arkadaşlar. O yüzden yani bilgi alanlarını yaparsanız sizin için e, faydası var. Ya da işte debug log alanlarını falan da tabii ki kullanabilirsiniz arkadaşlar bununla ilgili. Başlangıçta biraz büyük cisimler yapın. Bu şekilde sabit cisimler yapın. Eğer baktığınız çalışıyorsa daha küçük cisimler de kullanabilirsiniz. Ya da sadece şuradaki collider alanından collider'ını birazcık daha büyüterek e, sorunu çözebilirsiniz. Tag alanlarını vermemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu da hatalara sebep olur tabii ki yani. E, çalışmaz tag'i vermezseniz. O yüzden onlara da dikkat edin. Başka hangi hatayla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar? Kod içerisinde şöyle karışık duran, duran bir alan var mı? Ona bakalım. Yazım hatası arkadaşlar. Genellikle hani benim gördüğüm hatalar arasında en sık yapılanı yazım hatası ki bunu ben de sık sık yapıyorum. Ama konsol panelde biliyorsunuz ki yazım hatası yaptığınızı zaten size söylüyor ve hemen dönüp baktığınız zaman çözebiliyorsunuz ki daha önce de zaten yazım hatası yapıp da konsol paneldeki bilgi alanının E, ne yazdığını bize gönderen arkadaşlarımıza, ekran resmi gönderen arkadaşlarımıza bu şekilde yardımcı olmuştuk. Bu problemleri bu küçük e, hata düzeltmeleriyle çözülmüştü arkadaşlar. Sizler de aynı şekilde problem yaşarsanız ve bu söylediklerimin dışında problemler yaşarsanız, çözemezseniz yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Arkadaşlar yine yorum bölümünde sonuçta bu kadar derste çekiyoruz. Bir teşekkür ederseniz beni çok sevindirirseniz en azından takip ettiğinizde bilmiş olurum. Ve böylelikle biraz daha hevesle derslerin devamı gelecektir arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.